<sighs> Elindeki mumu düşürüp kendini mendini yakmaya kalkma sakın. Aman diyeyim. Sakince devam et. Sakince yoluna devam et. İşte o balta. Abi. Lan lan lan! Evet sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Alien Isolation Let's Play'leri nedeniyle ilk 10 dakikalara bir süre ara vermiştim ama artık dayanamıyorum. Oyunlar çok fazla birikmeye başladı. Gecenin bir körünün bilmem kaçı ve ben Neverending Nightmares ile karşınızdayım. Neverending Nightmares ne mi? Bağımsız yapım bir oyun aslında, Kickstarter'da başladı hayatına. Yapımcısının ruhsal hastalıkları var. Yani rahatsız arkadaş, yani hakikaten vıy, kötü bir oyun yapmış. Rahatsız anlamında değil. Kendisi söylüyor zaten blogunda. Şöyle bir introsu var, oradan başlayalım. Ve kendi akıl sağlığı ile ilgili sorunlarını benzer sıkıntıları yaşayan kişilerle empati kurarak onlara yalnız olmadıklarını hissettirmek amacıyla yapmış bu oyunu. Ama oyun ciddi anlamda rahatsız edici, korkutucu ve görselliği böyle gördüğünüz gibi gazete, çizgi dizilerini anımsatıyor. Hasbi Tembeller falan vardı. Benim gibi eskiler hatırlar. Eski gazetelerdeki çizgi şeyleri. Oyun sürekli bir kabustan bir başkasına uyanan Thomas'ı yönetmekle geçiyor. Thomas, gördüğünüz üzere bu koşan arkadaş ve aslında direkt kendisini çizmiş oyunun yapımcısı Matt Gillenbach. Ve kendi saplantılarını, kronik depresyonunu konu alıyor oyun. Böyle bir aileden sağlam birisi çıkmazdı büyük ihtimalle zaten. Şu an gözlere bakın, gözlere odaklanın. Gözlere bakın. Tüyleriniz ufak ufak ürpermeye başlamadı mı sizin de? Yani gidelim.
Dediğim gibi her öldüğünüzde ya aynı kabusta uyanıyorsunuz veya farklı bir kabusta. Oyunun checkpoint sistemi bu. Bu babamız mı amcamız mı acaba? Bir alkol sorunu var anladığım kadarıyla ailede. Duvarlardaki resimler bir şeyler anlatıyor ama kapılara girmekten bitiremiyorsunuz her şeyi. Burayı geçemiyoruz. Oyun olarak baktığımızda da adventure'ımsı bir yapısı var. Çünkü bazı şeyleri bir yerlerden alıp başka yerlerde... Ulan senin başına böyle bir resim asar mıyım lan yatağımın başına? O kadar güzel ama basit çizimli bir oyun bile insanın tüylerini diken diken edebiliyor kulaklıkla oynayınca. Şu an elim ayağım ufak ufak buz kesmeye başladı. Ay. <laughs> Oyunun ulaşabileceğiniz 3 farklı sonu var. Yaklaşık 3-4 saat sürüyor. Görsel tasarımı da Edward Gorey adlı bir sanatçıdan esinlenerek hazırlanmış. Hakikaten çok hoş, çok kendine münhasır bir görsel yapısı var oyunun. Gördüğünüz gibi herhangi bir grafik, herhangi bir metin vesaire içermiyor. Bu ne, kıyma mı? Ortamda renkli bir şey gördüğünüzde bu etkileşime geçebileceğiniz anlamına geliyor. Bir dakika, ben bu kabusta dışarı çıkabilmiş miydim? Ha, kabusta dışarı çıkabilmiş miydim? Hazza Alkabi. Bunlar herhalde yardımcı olanlar Kickstarter'da. Mocha White.
Gabby, no.
You're still sleeping? You promised we'd meet for breakfast.
Kahvaltı için buluşmaya söz vermiştin.
Are you okay? You look upset.
İyi misin?
I'm sorry.
Moralin bozuk gibi gözüküyor.
I just had a terrible nightmare.
Çok kötü bir kabus gördüm.
I dreamt you were dead.
Öldüğünü gördüm.
<laughs> That's silly.
Çok aptalca.
I'm fine.
İyiyim.
Besides, you You always promised you'd take care of your little sister.
Küçük kız kardeşine bakacağına hep söz verdin.
That was when we were kids.
It's still true, isn't it?
Ama kız küçükken söylemiştim ama şimdi de hala gerçek değil mi?
Why don't you try to get back to sleep? I'll wait outside.
Neden tekrar uyumaya çalışmıyorsun? Ben dışarıda bekleyeceğim. Ama aslında dışarıda bekleyeceksin mi? Nereye gidiyoruz böyle ya? Sanırım eli boş gitmemek lazım o karanlığa. Gördüğünüz gibi aynı kabusa bir daha uyandım. Bu da orada öldüğümüzü gösterir. Oraya girebilmek için bir şey bulmamız lazım. Koşamıyoruz daha fazla. Aslında çok güzel bizim eski moda kareli metot defterlerinin haritası çıkar bu oyunun ya. Şu karanlık yere gidebiliyor muyum? Oraya gidemiyorum. Şuraya gideyim. Peluş oyuncaklar, büyük, büyük oyuncak askerler beni maksimum düzeyde rahatsız eder. Hele şunlar, tiplere bak. Sizi oyuncak diye kullananı ben ne yapayım? Allah'ım arkadaki sesler mesler. Hoş. Burası geldiğimiz yere benziyor. Karışıyor bir süre sonra tabii. Evet, geri geldiğimiz yere benziyor.
Bu bir saat. La la la. La la la. Kız kardeşim dışarıda bekleyecektin sen beni. Neredesin sen? Hah! Abo. Alien'dan bu kadar korkmuyorum lan. Rahat. Rahatsız zihinlerin kendini ifade edebilmesi çok önemli. O yüzden en sevdiğimiz yazarlar mutlaka mutlaka bir sıkıntı yaşamış insanlar. Yani o içindeki sıkıntıyı bir şekilde dışarı vurduğu zaman insanlar hem rahatlıyor hem de takdire şayan sanatçılar oluyor. Hani bu aslında mutlaka konuşulmuştur. Belki de üstünde kitaplar, ansiklopediler yazılmıştır ama içindeki o sıkıntıyı sanatıyla dışarı vurmasına izin verilmeyen insanlar da mesela Hitler oluyor. Biliyorsunuz normalde girmesem gidemiyorum zaten, karanlık. Normalde ressam olmak için yola çıkıyor Hitler ama kabul edilmiyor. Ve sonra Hitler oluyor. Aha. Müm. Şimdi karanlıklar düşünsün. Aa, Tanrım beni niye bıraktın? Abi duvarlardaki resimler ya. Duvarlardaki resimler çok rahatsız ediyor ya. Şuraya girmek istemiyorum. İstemiyorum buraya girmek istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum şu anda. İlk 10 dakikayı bitirmek istiyorum hızla. Nedir abicim bu? Nedir bu? Korku oyunlarından bu kadar zevk almak. Hem korkmak hem zevk almak. Burada ne vardı? Çeşitli oyuncaklar vardı burada. Buraya girmeyelim, buraya girmeyelim. Buraya girmeyelim, buradan devam edelim. Bekleme yapmayalım abicim. Thomas, sana hiçbir şey komaz. Yürü. Bekleme yapma, devam et. Ah, burayla da işim olmaz.
Heh, şuraya girmek için herhalde bir eşya almamız gerekecek. Onun da aşağıda olduğunu zannediyorum. Elindeki mumu düşürüp kendini mendini yakmaya kalkma sakın. Aman diyeyim. Sakince devam et. Sakince yoluna devam et. İşte o balta. Abi. Lan lan lan! Hah, neyse balta yanımızda. Şu kapıya bir girelim hele. Burada değil. Burada bir parça kan var. Dişler var. Acaba aynı kabusta mıyız? En azından eşyamızla birlikte kal. Wake up mı? Ne oluyor? Arkam karanlık geliyor giderek. Neyse biz durunca karanlıkta durdu. Aa! Shift'e uzun süre basılı tutunca sticky keys çıkıyor. Arkadan bir şey geliyor. Bir cisim yaklaşıyor. Gelme, gelme, gelme. Koş, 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 koş. Burası böyle değildi pek ama olsun. Güzel. Çık bakalım, çık dostum. Sakince çık. Rahat rahat çık. Evet. Bilmem kaçıncı kabusun içine hoş geldiniz. Neverending Nightmares. Sizin kabuslarınız hiç başlamayan türden olsun. Ve Allah kimseye akıl sağlığını kaybettirmesin diyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Görüşürüz.